Değerli basın mensupları, birazdan heyetimizle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir dizi toplantıya katılmak üzere Türkiye'den ayrılıyoruz. Öncelikle ben Türkiye'de olmadığım sırada tüzüğümüzün ilgili maddesi gereğince Sayın Ensar Aytekin Genel Başkan Vekili olarak görevlendirilmiştir. Biraz önce kendisine resmi yazıyı da e, teslim ettik. E, Amerika'da bugün gidiyoruz. yirmi yedisi Cuma günü Türkiye'ye dönmeyi planlıyoruz. Amerika'daki ziyaretlerimizin en başında Birleşmiş Milletler toplantısına paralel olarak Sosyalist Enternasyonel'in toplantısını New York'ta yapıyoruz. Sosyalist Enternasyonel'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de içinde olduğu yetmiş yedi üye ülke var ve bunlardan otuz altısı Avrupa'daki ülkeler, diğerleri de diğer kıtalardan olan ülkeler. Biliyorsunuz Değişim Kurultayımızın son gününde Sosyalist Enternasyonel'in küresel ve yerel sorunlara ilerici çözümler öneren komitesiyle birlikte Ankara Deklarasyonu'nu hazırlamıştık. Ankara Deklarasyonu'nu New York'taki toplantıda bizzat ben paylaşacağım, ben sunacağım ve ayrıca orada tabii ki Sosyalist Enternasyonel Prezidyum toplantısında Sosyalist Enternasyonel Başkan Yardımcısı sıfatıyla ve Türkiye'yi temsilen e, bir konuşmam da olacak. Şüphesiz son günlerde İsrail'in arttırdığı saldırgan tutumu birinci gündem maddemiz. Yine hem Türkiye Cumhuriyeti hem Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan Ayşenur kardeşimizin katledilmesi noktasında İsrail'e tepkimizin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi vatandaşına gereği gibi sahip çıkması noktasında da görüşlerimizi ifade edeceğiz. Gerekli temaslarda bulunacağız. Olmazsa olmaz bir nokta bizim açımızdan, bizim gündemimiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'ne tam üye olmasıdır. Bunu Bükreş'teki toplantının sonuç bildirgesinde de yer almıştı. Önümüzdeki günlerde Alman Sosyal Demokrat Parti'nin buraya yapacağı ziyarette, tahmin ediyorum bir Ekim günü yanılmıyorsam, Ee, karşılıklı işbirliği protokolümüzde de bu yer alacak ki Almanya'nın tutumu çok önemli Türkiye açısından. Ee, yine New York'taki temaslarımızda da tüm siyasi akrabalarımızdan ve görüştüğümüz herkesten Avrupa Birliği'ne tam üyelik noktasında gerekli desteği ve bunun yazılı olarak da tekrar ifade edilmesine yönelik beklentimizi her zaman olduğu gibi ifade edeceğiz. Tabii Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefi Rusya'yla, Çin'le, dünyanın diğer ülkeleriyle, Balkanlarla, Türkiye Cumhuriyetlerle, Arap coğrafyasıyla köprülerin atılacağı, ilişkilerin kötüleştirileceği anlamına gelmiyor. Aksine kişisel ilişkilerden kurumsal ve köklü bağlarımızı daha da güçlendirmeye yönelik yaklaşımlar olacak. Ee, bu yönüyle aslında Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefiyle Rusya ile daha iyi ilişkilerin ortaya çıkma ihtimali birbiriyle çelişen meseleler değil. Konjonktürel ve kişisel kararlar, kaprisler, kavgalar yerine kurumsal ve güçlü ilişkiler, diplomatik ilişkiler son derece önemlidir. Bir yerel gündemimiz de var. Ayrılmadan önce son e, olarak ona da değineyim. Malum dokuz Eylül günü okullar açıldı. Bütün gözler okullara döndü. Geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesinde olan okullarda öğrencilere üç kap sıcak yemek, seçim zamanında biz de yapacağız diyerek, sonra sadece okul öncesine indirgeyerek, geçen sene Eylül'den sonra da sessiz sedasız o işi bırakarak tarihe karışmıştı. Bu sene Milli Eğitim Bakanı hepimizin gözünün içine baka baka okullarımız beş yıldızlı otel statüsünde dedi. Tabii kara mizah. Biz üç öğün yemek, üç kap sıcak yemek, günde bir öğün sıcak yemek önerimizi tekrarladık. Ertesi gün dedi ki okulların ne mekanı, ne personeli, ne maddi durum buna elverişli değil. Ya bir öğün sıcak yemek veremeyecek, beka-, mekanı olmayan, personeli olmayan, parası olmayan beş yıldızlı otel mi olur? Ne konuştuğunu bilmeyen bir vakayla karşı karşıyayız. Ve ertesi gün beş yıldızlı otel dedikten sonra bir başka bakan açıklıyor ki biz apar topar otuz bin temizlik personeli alacağız. Çünkü okullar hijyen yönünden korkunç durumda. Korkunç. Bu personel alımı doğrudur ama bunun Ağustos ayı içinde yapılıp dokuz Eylül günü okulların pırıl pırıl öğrencilere hazır hale getirilmesi gerekiyordu. Rakam yetersizdir. Biz dün örgütlerimize Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen bir il dokuz yüz yetmiş üç ilçe başkanlığına gönderdiğimiz yazılı talimatla önümüzdeki hafta Başkanlığını il eğitim sekreterlerimiz ve ilçe eğitim sekreterlerimizin yaptığı heyetler ki kendileri öğretmen, öğretmenlerden, emekli öğretmenlerden oluşan bir heyetle tüm okulları ziyaret ediyoruz. Bu okullarda tabii ki okul yönetimleriyle, okul aile birlikleriyle ve okulun fiziki koşullarını görmek üzere ziyaretimizi yapıyoruz. Yaklaşımımız şu, ziyaretimiz siyaset üstü bir ziyarettir. İşbirliği ve dayanışma teklif ediyoruz. Gittiğimiz yerde bize ihtiyaç varsa, o ilçede iktidardaysak, belediye bizdeyse ilçe belediyemiz, o ilde il büyükşehir belediyemiz, en yakın belediyemiz, elimizin erdiği, gücümüzün yettiğince biz burada elimizi taşın altına sokup okulların bütün temizliğini üstlenmiyoruz, devletin görevi. Ama bir okul baş edemiyorsa veya personel gelene kadar tuvaletler çok kötüyse biz orayı pırıl pırıl tertemiz mikropsuz yapmaya talibiz. Pe- temizlik personeli gelene kadar tozlar alınacak, camlar silinecekse biz oradayız. Ama tabii ki devlet de asli görevini terk etmesin. Onların alanını devralıyor değiliz ama yetişemedikleri yeri biz yapacağız. Niye? Hepimizin partisi var ama o küçücük çocukların bir partisi falan yok. Bir de mikrobun partisi yok. Herkesin çocuğunu hasta ediyor. Bir salgın Türkiye'ye, dünyaya neler yaşattı? Salgın hastalıklardan endişe ediyoruz. Heyetlerimize imkanlar dahilinde ilçelerimizde hekimler, diş hekimleri, eczacı arkadaşlarımız, yardımcı sağlık personelinden emekli olmuşlar, ebeler, hemşireler zenginleşecek. Tabii her ilçede böyle bir heyet kurmak mümkün değil. Ama okulları sağlık eksenli, siyaset dışı bir ziyaretle gezmek ve oralara gücümüz nispetinde katkı sağlamak. Talimatımız bu yöndedir. Bundan sonraki süreçte de bu yapıcı ve kesinlikle bir siyasi amacı olmayan çabalarımızı tüm alanlarda devam ettireceğiz. Karşımızda rezalet durumdaki okullara beş yıldızlı otel gibi gören bir göz ve bir gözlük olduktan sonra biz buraya başka bir gözle bakmak, başka bir elle dokunmak zorundayız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, hepinize teşekkür ediyoruz. Birkaç günde olsa ayrılıyoruz, Amerika'ya gidiyoruz. Ee, Türkiye'de insanların özgürce haber alma özgürlüklerini sizlere emanet ediyoruz. Hakkınızı helal edin.
Ümit ediyorum geldiğimizde yine hep birlikte olacağız. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Özgür Bey, önemli bir gündem maddesi var Türkiye'de hali hazırda. Özellikle C H P için Ekrem İmamoğlu'nun ahmak davası ile ilgili kararın istinafta onanması gündemde. Bugün de özel bir toplantı var bu konuyla ilgili. E, fakat siz Amerika'dayken bu onanma gerçekleşirse e, ne yapacaksınız? Burada neler yapılacak? Partinizin A, B, C, D planları nelerdir? Neler yaşanabilir Türk siyaseti açısından?
Teşekkür ederim. Şimdi beni yolcu eden İstanbul İl Başkanımız ve Genel Başkan Vekilimiz birlikte o toplantıya katılacaklar. O toplantıyı yönetecekler. Ee, altı Genel Başkan Yardımcımızı görevlendirdik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız toplantının bir kısmına katılacak. Ben dün akşam kendisiyle baş başa bir görüşme de yaptım. Kendimiz de bunu değerlendirdik. Biz her ihtimali göz önüne alıyoruz. Bir kere kimse bize böyle olmadık bir davadan, olmadık bir suçlamadan bir cezayı normalleştirmeye ve bu olacakmış gibi kabul ettirmeye çalışmasın. Böyle bir gündemin yerleşmesine de izin verilmemesi gerekir. Kısaca hatırlatayım. Süleyman Soylu döndü ve Ekrem İmamoğlu'na, bir kamu görevlisi olan Ekrem İmamoğlu'na, özür diliyorum, ahmak dedi. Hepimizin gözünün içine baka baka. Ekrem Bey de ona hiç terbiyesini bozmadan sensin o dedi. Ama o cümleyi İstanbul seçimini kim iptal, kim iptal ettirdiyse dediğinde ahmağın o olduğunu hatırlatınca vay iptali veren Y S K'dır. Siz kamu heyet halinde görev yapan kamu görevlilerine hakaret ettiniz deyip işi Y S K'ya çektiler. Bir kere Süleyman Soylu hepimizin gözünün içine baka baka Ekrem Bey'e ahmak dedi mi demedi mi? Ekrem Bey İstanbul'un seçilmiş kamu görevlisi. Dönüyorlar Ekrem Bey'in Süleyman Soylu'ya verdiği cevabı Y S K'ya söylendi deyip ceza vermeye çalışıyorlar. Gerçekten buradan bir cezanın olabilirliğini kimse normalleştirmesin. Bunu biz kabul etmiyoruz. Böyle bir saçmalık yok. Böyle bir fütursuzluk, böyle bir şuursuzluk yok. O yüzden ben Türkiye'ye bu ayıbı bir daha yaşatacaklarını sanmıyorum. Ha, pratikte baktığınızda İstanbul seçmeni bunun kadar içinde hakaret makaret olmayan ama kötü niyet olan bir şeyi çok ağır cezalandırmadı mı? İstanbul seçmeni karar verdim. yirmi beş yıldır siz yönetiyorsunuz. Biraz da Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı yönetecek dedi. Kabul etmeyip seçimi iptal ettirdiler. Ne oldu? kırk beş günde dünyanın en büyük kampanyasını mı yaptık? on iki bin altı yüzlük fark altı yüz sekiz bin oldu. Millet demokrasi tokadı attı. Böyle şeyleri sevmiyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun yarın olası bir cumhurbaşkanı adaylığı ya da Ekrem İmamoğlu'na bir kısıt getirmek için kumpas kurmuşlar.
Tetikçisi oradaki bu kumpasın piyonu Süleyman Soylu. İcracıları hangi mecralarda bilmiyoruz veya biliyoruz da herkesin bildiğini bir daha bir lafın tamamı aptala söylenir. Milletimize hakaret etme niyetimiz yok. E yarın öbür gün şimdi bu dava görülecek. Bu davadan ceza çıkaracağız biz. Böyle bir şey yok. Bunu yaparsanız geçen seferki bir kere demokrasi tokatından ders almadıysanız millet çok daha bunun şeddelisini uygular. Çok daha şiddetlisini uygular. Kendilerine yapabilecekleri en büyük kötülüktür bu. Ama Türkiye'ye de büyük kötülük olur. Ben nasıl gideceğim şimdi Sosyalist Enternasyonel'de sensin o dedi diye bir büyük şehir, Türkiye'nin bütün dünyanın tanıdığı en büyük metropolün belediye başkanını görevden uzaklaştırdılar, siyasi yasak getirdiler. Te, bunun Almanca, İngilizce, Fransızca tercümesi yok arkadaşlar. Hepimizi utandırır yani böyle bir karar. Bunu anlattığında tercüme hatası sanarlar. Olmaz böyle bir şey yani. Biz e, tut ki biz Amerika'dayken oldu, tüm ihtimalleri değerlendirdik. En kısa zamanda geri döneriz. Zaten genel başkan vekilimiz burada. Mümkün olan en kısa süre içinde buraya dönmek o zaman boynumuzun borcu. O gün başka bir gündür. Ben öyle bir güne uyanacağımızı düşünmüyorum. Ne Amerika'dayken ne Türkiye'deyken. Ama herkes aklını başına alsın. Biraz önce değerli gazeteci arkadaşımızın ifade ettiği A'dan D'ye değil A'dan Z'ye bütün ihtimalleri gözeten bir tutum içindeyiz.
Efendim bir de bu adaylık tartışmaları var biliyorsunuz. Ee, siz daha öncesinde açıklama yapmışsınız. İki forvetimiz var. Bu tartışmalarda iki isim öne çıkıyor ve parti içerisinde de bir gerginliğin olduğu söyleniyor. Bu gerginliği biraz azaltmak adı altında e, rutinler halinde hem Ekrem İmamoğlu hem de Mansur Yavaş'la görüşeceğiniz e, ve haftalık toplantılar yapacağınız söyleniyor. Bir bunu soracağım. Bir de ek olaraktan dün bağımsız milletvekili Yüksel e, Arslan'ın bir paylaşımı oldu. Ekrem İmamoğlu'nun ismini vermedi ama hedef olarak o gözletildi. Hani e, şöyle dedi, tek derdi kendi kariyerine ve onunla çizilen bir rotada yürümektir dedi. Mansur Yavaş'ın bir cevabı oldu. Hem bu bunu soracağım, sizce hedef kimdir? Bir de ilkle ilgili detay verirseniz sevinirim.
Ben e, Sayın Mansur Yavaş'ın bu meselede aldığı tutumu çok yapıcı, çok doğru buluyorum. Kendisiyle de görüştüğümde de bunu da söyledim. Kendisi de zaten bu tip yaklaşımlardan çok rahatsız olduğunu, daha önce de birkaç kez bunların tekrar ettiğini, buna itiraz ettiğini söyledi. Son derece yapıcı bir tutumda. Ee, Sayın Ekrem İmamoğlu'yla da tüm gündemi değerlendirdik. Önümüzdeki hafta ben döndükten sonra üçümüz bir bir araya geleceğiz. Ortada bir kriz falan yok arkadaşlar. Ortada İstanbul ve Ankara gibi biri dünyanın Türkiye'de en çok bildiği metropol, diğeri de Anıtkabir'e dahi ev sahipliği yapan başkentimiz. Buralarda açık farklarla milletin gönlünde olan insanlar o şehirlere hizmet etmek istiyorlar. Günü geldiğinde, karar verileceğinde hep birlikte en doğru kararı veririz. Ben hep bunu savundum. E bu konuda Ekrem Bey'le benim, Ek, Mansur Bey'le benim ya da Ekrem Bey'le Mansur Bey'in arasında bir tenakuz, bir çelişki yok zaten. Herkes aynı şeyi söylüyor. Ama sorun, herkes aynı şeyi söylediği halde akşam televizyonlarda, gündüz köşelerde herkes başka bir şey söylüyor. O yüzden birazcık e, iyi özetlediniz. Diyalog kanallarını daha açık tutup, dosta güven olmayana endişe verecek birliktelikleri daha çok sergileyip, hep beraber yol yürümenin ve bu yürüdüğümüz yolun iktidar yolu olduğunu bütün Türkiye'ye göstermenin zamanı çoktan gelmişti. Bu konuda adımlarımızı sıklaştıracağız. Daha yakın birbirimize duracağız. Daha çok birlikte olacağız. Bir tek şey var. C H P'deki mütabakat iktidar olma yönündedir. C H P'deki mütabakat iç tartışmaların hem partiye hem ülkeye ihanet etme noktasında olduğudur. Bundan sonra bu tip iç tartışmaları körükleyecek olanlarla bizim siyaseten yürüyecek bir yolumuz yok. Bunu parti içinde, milletvekili grubunda, parti meclisinde, il yönetimlerinde, sözüm meclisten dışarı arkadaşlarımız son derece özenli. Ama bazen bu iş partiye mal olacak ağızlardan, kalemlerden o kadar çok söylüyor ki biz yalanlamaktan yorulduk. O yüzden mütabakatımız iktidar yönündedir ve o yönde el ele omuz omuza hep birlikte yürüyeceğiz. Mevzu bahis milletvekili bizim hep saygı gösterdiğimiz ve bize de her süreçte son derece saygılı tutumlar içinde olup ancak sosyal medyada veya başka alanlarda bu tip yaklaşımları birkaç kere yapan birisi. Yaptığı işin kabul edilebilir bir tarafı yok. Mansur Bey gönül bağını kesti. Bizden zaten bir siyasi bağı yok. Mansur Bey gönül bağını kesti. Benim belediye başkanımın gönlünde olmayanın benim de gönlümde yeri yok zaten. Yani yapacak bir şey yok. Bundan sonra bir öz eleştiri yapar ve başka bir tutum içinde, yapıcı bir tutum içinde olursa ne ala. Ben de ona o tweetini silmesini ve yapıcı bir tutuma geçmesini tavsiye ederdim. Mansur Bey yaptı. O gereğini yapmak yerine başka bir şey yaptı. Bundan sonra yolu açık olsun.
Özgür Bey, biraz önce okullardaki beslenme sorununa değindiniz ve desteğinizi açıkladınız. Ee, diğer taraftan başka bir yeme içme gündemi var ki AK Partili bazı önemli isimlerin, Hulusi Akar'ın, Gençlik Spor, Spor Bakanı'nın Sucuk Partisi. Şimdi bu konu haber olmuştu ve çokça da eleştirilmişti. Hulusi Akar'dan bir açıklama var, onu söylemek istiyorum. Yalanı dolanı, fesadı, fitneyi haber olarak hazırlayanlara, pişirenlere, servis edenlere ve bunu yiyenlere afiyet olsun diyor. Biraz akıl, biraz vicdan, biraz insaf diyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben videonun tamamını görmedim. Bugün sabah bir e, kıymetli köşe yazarının köşesinde e, bunun videonun tamamı olmadığını, devamında yemeden ayrıldıklarını, yiyeceklere afiyet olsun dediklerini öğrendik. E, tabii bu montaj videolar, videoların yarısının kesilmesinin en ciddi mağdurlarından biri ve o partinin genel başkanı olarak bu hakkaniyetli tutumu takdir ediyorum. Bizim Sayın Akar'la aramızdaki tarihsel husumet ortadadır. Onun sucuk yememiş olmasının ortaya çıkmış olması ve onun bunu iletişimini yapıyor olması da toplumun bilgi edinmesi açısından önemlidir. Ama bir de onun sucuğu yememiş ama dünya kadar hakkını yedikleri yedirdikleri var. Ona hakkını helal etmeyerek ölenler var. Okullardan onların disiplinine, onların çizdiği çerçeveye uygun değil diye zulümle atılanlar var. Silah arkadaşları hapiste kumpas davaları çürürken oralara adım atmayan var. O hakları nasıl ödeyecek? Sucuk kolay. Ben öderim Sucuk Partisi'ne. Ben Hulusi Akar yiyecekse yesin, sucuklar benden. Ama o kadar yediği hakkı kim ödeyecek?
Sayın Özel, e, Beyoğlu Belediyesi ve Kaymakamlığı'nın kullandığı bina,
Uçak kaçmış değildir inşallah.
Beyoğlu Belediyesi o binadan çıkartıldı. Fakat otuz bir Mart seçimleri öncesinde bu bina ortak planlanmıştı. Hem kaymakamlığın hem de belediyenin kullanması için. Belediye de şu anda hizmetini o bina önüne kurduğu çadırda sürdürüyor. Buna ilişkin ne söylemek istersiniz?
Beyoğlu Belediye Başkanımız yıllardır Beyoğlu'na emek veren, örgütümüzden gelen çok kıymetli bir kardeşimiz. Daha önceki süreçte yapılan işbirliği protokolü AK Parti için çok önemli, Kağıthane'yi de bünyesinde bulunduran Beyoğlu Belediyesi'ne bir alan açmak üzere yapılmış. Tabii biz o Kağıthane'yi alınca birilerinin karnı ağrıdı. Öyle olunca da belediyemize büyük bir haksızlık yaptılar. Bu haksızlığa karşı da başkanımızın tutumu hem idari yönden hem siyasi yönden çok anlamlıdır. Bakın sesini bütün Türkiye duydu. Ee, kendisinin eylemini destekliyoruz. Hizmetleri konusunda biz zaten çok memnunuz. Başkanın Türkiye'nin en hızlı şekilde emeklilere sahip çıkan genç belediye başkanımızın birilerini çok rahatsız ettiğini, özellikle kendisiyle birlikte Kağıthane'de dolaştığımda şahsına ve şahsıma gösterilen ilgi Kağıt
Beyoğlu. Beyoğlu Genel Başkanı.
Beyoğlu'nda şey şeyden bahsediyorum. Ee, Beyoğlu'nda dolaştığımızda başkanımızla birlikte e, kendisine ve şahsımıza gösterilen teveccüh, ilginin son derece yüksek olması, onun nasıl milletin onu bağrına bastığını söylüyor. Kasımpaşa Mahallesi'ndeki ilgi ve alaka, ben Kasımpaşa yerine Kağıthane dedim. Kasımpaşa Mahallesi'nde kendisine gösterilen teveccüh Önceki Beyoğlu Belediye Başkanı'nın kat kat üstünde. Bana gösterilen teveccühü söylemeyeyim, birilerinin çok karnı ağrıyor.
Efendim, Suriye ile normalleşme için Cumhurbaşkanı Erdoğan e, biz hazırız, bekliyoruz demişti.
Teşekkürler.
Sizin de bir temasınız olmuştu. Bundan sonraki süreçte olur mu? Bir de Amerika'da e, Erdoğan'la bir temasa geçer misiniz?
Şimdi Amerika'da ben Türk evine gideceğim. Sayın Büyükelçimizden ve Sayın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcimizden randevu istedik. Dün de gördüğüm kadarıyla oradaki diplomasi muhabirleri bu görüşmenin bu binada yapılacak diye haberleri geçiyorlardı televizyonlarda. Yalnız bizim o ziyaretlerimiz Cuma gününe planlandı. Ee, yani Sayın Erdoğan'la aynı anda Türk evinde olmayacağız. Belki birkaç saat New York'ta. O açıklamasını yapıp ayrılacak, biz orada. Ben gittiğimde orada olsaydı elbette bir merhaba demek, bir çayını içmek en doğrusuydu. Yani dünyanın öbür ucunda Türkiye'nin e, ana muhalefet lideriyle Cumhurbaşkanı ya da son seçimlerin birinci partisiyle ikinci partisinin bir birbirlerine hatır sormaması olacak iş değil. Ama gördüğüm kadarıyla Sayın Erdoğan'ın bir başka toplantıya katılmak üzere açıklamasını, konuşmasını yaptıktan sonra ayrılması mümkün. Birkaç saat e, münasebetsiz bir saatte belki New York'ta olacağız ama biz Türk evine gideceğimiz gün Sosyalist Enternasyonel toplantısının ertesi günü, Cuma günü, o yüzden e, öyle bir temas yok. Aynı gün orada olsaydık e, olabilirdi. Yani bundan kaçınmayız. Doğrusu odur. Siyasi adap. Esad'la görüşmede yıllarca söyledik. Esad'la görüşenleri hain ilan ettiler. Biz Esad'la bir temas kurduk ve görüşmeyi e, gün üzerinde konuşmaya başlayınca biz de görüşeceğiz dediler. Bu iyi bir kolaylaştırıcılık bizim açımızdan. Yarın öbür gün ne noktaya savrulurlar, ne yaparlar bilmiyorum. Ne yaparlarsa sorunun çözümüne yönelik ben destekliyorum. Üzerime ne düşerse. Yani Esad'la görüşmeleriyle ilgili ben bir kolaylaştırıcılık bana düşerse ben de yapacağım. Bizim görüşmemiz gerektiği noktada tabii Cumhurbaşkanı Esad görüşmesi şu aşamada sorunun çözümüne yönelik önemli bir adım olur. O gerçekleştirmezse biz zaten bir gün mütabakatı noktasındayız. Biz gideceğiz, ana muhalefet olarak bir adım atacağız. Suriye ile kurulan her diplomatik adım Türkiye'deki sığınmacı sorununu çözmeye katkı sağlayacağı için çok doğru adımdır.
Efendim çok kısa
Uçak
Çok teşekkür ediyoruz.
Ediz
kaçacak arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz.
çok, çok kısa alsam Ediz Ün'le ilgili e, geçtiğimiz günlerde haberler çıktı. Onunla ilgili bir kısa bir değerlendirme yapsanız. Doğru.
Ben kendi ben kendi açıklamasını takip ettim. Yasal bir süreç başlattığını söyledi. Bana da bu konuda grup başkan vekillerimiz bir bilgilendirme yaptığı bir suç duyurusu metnini yolladılar. Bu aşamada açıklamasını tatmin edici buluyorum ama süreci yakından takip edeceğiz.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
ederim.
Kolay gelsin.